Döviz kaynağına göre, resmi gazetenin bugünkü sayısında yayımlanan konuya ilişkin Cumhurbaşkanı kararına göre söz konusu vergi oranları, spor müsabakalarına dayalı müşterek bahislerde %10'dan %5'e, at yarışlarında %14'ten %7'ye, diğer şans oyunlarında %20'den %10'a indirildi.
Kendisiyle akledecekleri bir kalplerinin ve işitecekleri bir kulaklarının olması için yeryüzünde dolaşmazlar mı? Çünkü gözler kör olmaz. Asıl kör olan sinelerdeki kalplerdir. Körler ülkesinde tek gözün olsa bile kralsın.